Prius iki mi, Insight mı? Aslında model yılı olarak Prius üç ile kıyaslamam gerekir. Fakat görüntü itibariyle iki araba birbirine çok benziyor. Bence Prius üç Insight'tan çok daha üstün olduğu için Prius iki ile kıyaslayacağım. En başta şunu söyleyeyim. Performans istiyorsanız, araç en azından gaza basınca karşılık versin istiyorsanız Insight'ı tercih etmeniz gerekir. Sürüş konforu istiyorsanız Prius. Yakıt her iki arabada dört buçuk litre beş litre arası yüz kilometrede. İki aracı da uzun süre kullandığım için şunu söyleyeyim. Insight uzun yolda daha az yakıyor. Şehir içi Prius daha az yakıyor. Motor. Her ikisi de sorunsuz. Prius'ların yüksek kilometre olanları yağ yakıyor. Dikkat etmek gerekir. Şanzıman. Her ikisi de C V T. Prius sorunsuz. Yağ değişimine gerek yok. Insight her kırk bin kilometrede yağ değiştikçe sorunsuz. Hibrit akü. Insight sorunsuz. Prius'un iki bin sekiz öncesi aracın yaşı ileri olması sebebiyle dikkat etmek gerekir. İzolasyon. Insight izolasyon yönünden biraz zayıf. Prius ise genel Japon arabası standardında. İç hacim Prius daha geniş. Arka koltuk diz mesafesi Prius daha geniş. Bagaj Prius daha geniş. Cruise kontrol her ikisinde de standart. Ekstralar Insight'ta koltuk ısıtma standart. Prius'ta opsiyonel. Ben Prius'un çok az modelinde koltuk ısıtması gördüm. Yağmur ve far sensörü Insight'ta opsiyonel, Prius'ta bu özellikler hiç sunulmamış. Multifonksiyonel ekran Prius'ta standart, Insight'ta bulunmuyor. Prius bu konuda dönemin çok ilerisinde, aynı dönemde çıkan lüks arabaların bile birçoğunda böyle bir ekran bulunmuyor. Anahtarsız giriş Prius'ta opsiyonel, Insight'ta bu özellik sunulmamış.